Tılsımlı taşlardan herkese merhaba. Her hafta size yeni bir taşla ilgili bilgi paylaşımında bulunuyorum. Bu hafta da yine güzel bir taşla ilgili bilgi paylaşımında bulunacağım. Fakat kanala abone değilseniz lütfen aşağıdaki abone ol butonuna basarak kanala abone olmayı, beğeni butonuna basarak da like bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Gelelim bu haftaki doğal taşımıza. Evet arkadaşlar, inci bu haftaki taşımız. İnci taşı sıcak ve ılıman bölgelerin denizlerinde yaşayan istiridyelerde ve midyelerde meydana gelir. Oluşma süresi ortalama on yıldır. Bununla birlikte uzun bir süredir kültür incisi de yetiştirilmektedir. Kültür incileri meydana gelmesi ise üç ila yedi sene arasında bir süre almaktadır. İnci oluşumunu istiridye kabuğunun içerisinde kum ya da başka bir yabancı maddenin girmesiyle başlar. İstiridye bu maddeyi sedef denilen bir madde ile kaplar. Bu madde yüzde doksan iki oranında kalsiyum karbonat içermektedir. Eğer yabancı madde ete tam olarak yerleşirse küre şeklinde, yerleşmez ise yarım küre şeklinde inci meydana gelir. Kültür incileri de ise istiridye'de yapay yollarla yabancı madde gönderilir ve bu şekilde elde edilir. İnci taşlarının beden sağlığımız üzerinde değerlerinin bilinmesinde istiridyenin yaşı da önemlidir. Çünkü yaşı büyük olan istiridyenin incisi de büyük olur. İncide en çok elde edilen renkler pembe, krem ve beyazdır. Nadir olsa da siyah inci yetiştirilebilmektedir. Ancak gerçekte bir siyah inci çok değerli ve pahalı, oldukça fazla taklidi yapılmıştır. Koyu ve parlak siyah bir inci çok nadir bulunur ve oldukça pahalıdır. İnci özellikle ılıklı, ılık su ve nemli bir bezle de silinerek kullanılabilir. Özellikle ılık ve nemli bir bezle silindikten sonra da tercih eden, tercihen temizlemesini bu şekilde yapabilirsiniz. İnci özellikle cilt deri hastalıklarının tedavisinde çok fayda sağlayabiliyor. Doğurganlığı ve anne sütünü arttırabiliyor. Akciğer ve böbrekler için faydalı. Kemik ağrılarına, migrene, mide, dalak, bağırsak hastalıklarına karşı etkili. İnci güç, huzur ve çalışma azmi verir. Depresyon eğilimli kişiler üzerinde yatıştırıcı bir etkisi olduğu düşünülür. Duygu bozukluğu gibi kişiyi üzen hastalıkların tedavisinde iyileştirici etkisi vardır. İnsanlarla yakınlık kurmaya yardımcı olur. Şefkat, anlayış ve fedakarlık duygularını harekete geçirdiğine inanılır. Sanata yönelik ve zeka ve sezgi gücünü harekete geçirir. Özellikle incinin insanların sanatsal ve sezgisel yönlerini öne çıkardığı yönde bilgiler vardır. Ayrıca cilt ve deri rahatsızlıklarına da iyi geldiği, anne sütünü arttırdığı söylenmektedir. Kur'an-ı Kerim'de söz edilen birkaç değerli taştan biridir. İnci hadis-i şeriflerde cennetle bağdaştırılmıştır. Ayrıca inci alçak gönüllülüğü, temizliği, saf ve sevgiyi, ışıltıyı, gizemi, başarıyı, mutluluğu ve evliliği simgeler. İnce taşının, inci taşının faydaları bu şekildedir. Yeni konularda görüşmek üzere, hoşça kalın.